Selamun aleyküm değerli dostlar. İçinde bir kırgınlık ya da içini kemiren o tarifsiz huzursuzluk. Bazen her şey üst üste gelir. Kalbin darmadağın olur. Hayatın ellerinden kayar gider. Ne yapacağını bilemezsin. Sevdiklerin bir bir uzaklaşır, sırtını dayadıkların senden yüz çevirir. Planların çöker, duaların sessiz kalır ve sen karanlık bir boşlukta savruluyormuş gibi olursun. Anlatılanlara kulak verirsen, bu videoyu dinledikten sonra kendini daha hafiflemiş, dinlenmiş hissedeceksin. İnsanın huzur bulması, kaderine razı olmasından geçer. Kader, Allah'ın takdir ve hükmüne razı olanların yüzüne güler. Onları ellerinden tutarak Allah'a götürür. Sen vazifeni yap, gerisi takdiri ilahi. İnsan eğer şöyle yapılsaydı böyle olmazdı veya keşke şöyle yapılsaydı o zaman bunlar başımıza gelmezdi diye bir zihinsel hayıflanmaya başlarsa, şeytan onun içine vesvese verir, zihin o doğrultuda mayalanır ve bir kısır döngü oluşturarak ardından da olumsuz çıktıları insan yaşam içerisinde almaya başlar. Yani ok hedefe fırlatılmış, olan olmuştur. Bunun aksi mümkün değildir. İnsanın bu noktadan sonra yapabileceği, aklıyla seçimini yaparak hedefi vurması ve hedeftekinin zarar görmesini engellemek için bütün gayretini göstermesidir. Allah'ın takdirine rıza gösterip, hayır olan şey benim için Allah'ın takdir ettiği şeydedir. Doğru olanı, hayrı ve şerri sadece Allah bilir. Allah böyle takdir ettiği içindir ki bu böyle oldu. Aksi asla mümkün değildir. Doğrusunu O bilir. Bu olanda da mutlaka bir hayır vardır dediği zaman, yıkıcı negatif enerjiyi pasifize ederek pozitife dönüştürür. Bu da kişinin dünyasında bir sonraki aşamada daha olumlu fiillerin oluşması demektir. Sistem bu suretle pozitif kanaldan çalışmaya ve bir sonraki anda o doğrultuda olumlu çıktılar üretmeye başlar. Bakın, Şems-i Tebrizi Hazretleri bu konu hakkında neler söylüyor. Hakkın karşına çıkardığı değişimlere direnmek yerine teslim ol. Bırak hayat sana rağmen değil, seninle beraber aksın. Düzenim bozulur, hayatımın altı üstüne gelir diye endişe etme. Nereden biliyorsun hayatın altının üstünden daha iyi olmayacağını?